Thor, Odinoğlu, varisim. İlk çocuğum benim. Uzun zamandır ölen bir yıldızın kalbinde dövülen güçlü çekiç Mjolnir'in sahibi. Gücünün bir eşi daha yok. Hem yok edici hem de yapıcı bir alet. Tam krallara layık bir yoldaş. Asgard'ı ve 9 diyar boyunca var olan masum hayatları büyük başlangıç zamanından beri korudu. Yeni bir kralın kendisi 9 diyarı koruyacağına söz veriyor musun?
Veriyorum.
Barışı sürdüreceğine söz veriyor musun?
Veriyorum.
Ve son olarak ihtiraslardan vazgeçip kendini 9 diyarın iyiliğine adayacağına söz veriyor musun?
Evet, veriyorum.
O zaman bugün ben yüce babanız Odin burada seni buz devleri.